Harun Tan'ın vefat eden oğlunun ardından yaptığı paylaşıma Ebru Şallı'dan duygusal karşılık geldi. Harun Tan ise oğlu Pars'ı kaybetmenin acısını yaşarken Instagram hesabından şu paylaşımı yapmıştı. Sonra mı? Sonra gömdük ve ne varsa içimize anlaşılmasın diye bir de çiçek ektik. Üzerine altı mezar üstü bağ bahçe diye açıklama yaptı. Bunun ardından Ebru Şallı'dan duygusal karşılık geldi. Melek bahçesi ilk kez görüyorum dedi. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.